Dur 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 dur. Sakin dur.
Tanıdık mısın? Ha? Sen ne yapıyorsun? Çık.
Ulan şimdi seni yedim.
Ne yapıyorsun burada? Gel bak, gel. Gel. Gel.
Bir şahsın mutfak dolabının içerisinde saklandığı görülmüş.
Gel buraya. Koskoca adamsın. Herkesin adamsın.
Polis polis kalk. Gel gel. Sen ne yapıyorsun sabah sabah?
Ne yapıyorsunuz burada?
Abi ben, ben fizik tedavi uzmanıyım, fizik tedavi yapıyorum. Fizik tedavi yapıyorum abi, bütün makinelerim, her şeyim. Şimdi yani sen de hasta olsan sana da gelirim abi.
Gel gel buraya, kaçma. Kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Hey gel buraya. Lan öleceksin öleceksin.